Herkese merhabalar. Teknoloji Muhabbeti'nde bugün sizlerle beraber Windows 8'i nasıl yasal ve ücretsiz olarak alabiliriz bunu göstereceğim. Bu dediğim sadece üniversite öğrencileri ve bazı liselerin öğrencileri için geçerli. Onun için bunu bir baştan söyleyeyim. İlk önce dreakspark.com'a giriyoruz. Daha sonra şu alt kısmında New to dreakspark yazan kısımda Learn More'a tıklıyoruz. Ve bu kısımda bizden bir hesap oluşturmamızı istiyor veya bir Hotmail hesabınız varsa giriş yapmanızı istiyor. Benim Hotmail hesabım olduğu için Sign in'e tıklıyorum ve giriş yapıyorum. Evet, Hotmail sayfasına aktardı. Hemen giriş yapalım. Evet, şimdi giriş yaptık. Bu kısımda Get Verified kısmına tıklıyoruz. Hesabımızı aktif etmek için. Bu arada üniversite öğrencisi olduğumuzu kanıtlamak için üniversitenin bize verdiği, sonunda üniversitenin kısaltılmış ismi yazan School e-mail adresi, yani okulun e-mail adresini bilmemiz gerekiyor. Ben buraya e-mail adresimi yazacağım. Daha sonra bana bir onaylama kodu gönderecek. O onaylama kodunu buraya girince veya verdiği linke tıklayınca hesabım aktif olacak ve Windows 8 8.1 yanında da Microsoft'un öğrencilere verdiği bir ton uygulamaya ücretsiz sahip olacağız. İlk önce ben okul e-mail adresimi bir gireyim. Ondan sonra onaylama işlemini yapalım. Evet, okul adresimi yazdım ve Verify'a tıkladım. Şu an bir mail gönderiyor. Bir aktivasyon maili gönderilmiş. 24 saat içinde cevap verin diyor. Hemen mail geldi zaten Office 365'te. Tıklıyoruz. Evet. Maili açtık. Bakalım mailde ne yazıyormuş. Şu linki kopyala ve yapıştır diyor. Tamam, bu linki alalım. Linki kopyalayalım tarayıcımıza. Congratulations. Tebrikler. Akademik öğrenci olduğunuz kanıtlanmıştır diyor. Microsoft'ta akademik öğrenci olduğumuzu kanıtladık. Bundan sonra Windows 8 artık indirme şeylerine geçeceğiz. Orada bir ton uygulama var Windows 8.1 dahil olmak üzere. Burada diğer türlü öğrenci olduğunuzu kanıtlama seçenekleri var. Şunlara bir tıklayalım. Okul hesabı diyor. Okul hesabınız varsa buradan yapabilirsiniz diyor. Uluslararası öğrenci kartım var diyor. Onda da yapabilirsiniz diyor. Ama üniversite okuyanların çoğunda mail vardır. O maille halledersiniz yani. Continue'ya tıkladım. Bakalım ne olacak. Evet, Dreamspark'ta uygulama bölümüne gönderdi bizi. Congratulations diyor tekrar. Continue diyelim. Evet, şimdi buradan software kataloğuna tıklayınca böyle bir yere aktarıyor bizi. Burada bir ton uygulama var. Burada evet, Windows 8.1'i bulduk. Windows 8.1 Industry Pro with Update diyor. Tıklayalım şuna. Evet, burada ilk önce şöyle Türkçeyi seçelim şuradan. Evet, Türk.
Türk diyor. Get key'e tıklayacağız herhalde. Get key'e tıklayınca key verecek. Daha sonra download şeyi de var burada. ISO dosyasını download etmek için link de var. Get key'e tıkladım. Evet. Bize key verdi. Bu şekilde alabilirsiniz key'inizi. İndirme linki de var arkadaşlar. Hani uğraşıp indirirsiniz. Sonra ISO ile artık USB mi atarsınız, CD'ye mi atarsınız? Bir şekilde kurarsınız. Format atma ile ilgili internette bir ton doküman mevcut. Ama bu konuda fazla doküman yok. Bir tek Technopat'ta bir arkadaştan öğrenmiştim ben de zaten bunu. O arkadaşın videosunu da koyarım aşağıya. Ben de bir anlatmak istedim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Aşağıda çıkan reklamlara da tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.